Vay çamdibi korosu başlıyoruz.
Anladım.
<clears throat> Bu sabah erkenden
Dın dın dın.
kapımı çaldığında.
Dın dın dın.
Bu sabah erkenden
Dın dın dın.
kapımı çaldığında.
Dın dın.
Merhaba şeytan dedim.
Dın.
Sanıyorum gitme vakti gelmiş.
Dın dın dın.
Ben ve de şeytan
Dın dın dın.
yan yana yürüyoruz.
Dın dın dın.
Ben ve de şeytan
Dın dın dın.
yan yana yürüyoruz.
Dın dın.
Yeter ama. <chuckles>